Galatasaray'ın Union Saint-Gilloise maçı hakemi belli oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında Galatasaray Salı günü saat yirmi kırk beşte Rams Park'ta Belçika ekibi Union Saint-Gilloise ile karşılaşacak. Zorlu maça İspanyol hakem. Bu mücadeleyi İspanya Futbol Federasyonu'ndan hakem Jose Maria Sanchez yönetecek. Sanchez'in yardımcılıklarını Raul Cabanero ile Inigo Prieto yapacak. Maçın dördüncü hakemi de Alejandro Muniz Ruiz olacak. Müsabakada VAR'da Carlos Del Cerro Grande, A V A R'da da Javier Iglesias Villanueva görev yapacak. üç üç lük maçı da yönetmişti. Deneyimli hakem Maria Sanchez, Galatasaray'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda sahasında Manchester United ile üç üç berabere kaldığı maçı da yönetmişti.